Herkese merhaba. Bu videoda bilgisayarımıza Microsoft SQL Server ve SQL Server Manager Studio uygulamamızı nasıl indirebiliriz ondan bahsedeceğim ve kurulumunu yapacağız. İlk olarak SQL Server ile başlıyoruz. Arama yerine SQL Server Download yazdığım zaman hemen çıkıyor. İlkine tıklıyorum. Burada biraz aşağı kaydırıyoruz. Bakın Microsoft'un kendi sitesi var. SQL Server indirmeleri yazıyor. Buna tıklıyoruz. Burada biraz aşağı kaydırıyoruz. Burada iki tane sürümü var. Geliştirici ve Express. Biz Express'i indireceğiz. Hemen şimdi indirine tıklıyorum. SQL Server indirme aracı indi şu an. Buna tıklayarak çalıştırıyorum. Burada çıkan ekranda evet'e tıklıyoruz. Burada bizden bir tanesini seçmemizi istiyor. Basic'i seçerek devam edelim. Burada Yes'e tıklıyoruz ve Accept diyoruz. Burada kurulacak bölümü gösteriyor. C diskinde Program Files'ın içine Microsoft SQL Server'ı kuracağım diyor. İsterseniz Browse'a tıklayarak farklı diske kurabilirsiniz. Ben devam edeceğim. Install diyorum. Yükleme işlemimiz başladı. Evet, kurulumumuz tamamlandı. Burada hangi bölümlere kaydedildiğini gösteriyor bana. Şimdi SQL Server Manager Studio uygulamasını indirelim. Bakın burada Install SQL Server Manager Studio diyor. Hemen buna tıklıyorum. Biraz aşağı kaydırıyoruz. Bakın burada Free Download SQL Server diyor. Hemen bunu tıklıyorum. Sol tarafta indirmem başladı. Bu sizin internet hızınıza göre değişir. Burayı hızlandıracağım ben. Uygulamamız indi. Hemen tıklıyorum. Ve açılıyor şu anda.
Kurulum ekranımız geldi. Bana kurulacak bölümü gösteriyor. Siz buradan değiştirebilirsiniz isterseniz buraya tıklayarak. C diskinin kurulmasını istiyorum ben. Install diyerek devam ediyorum. Burada evet'e tıklıyoruz. Evet, kurulumumuz tamamlandı. Bana artık kapatabilirsin diyor. Kapatıyorum bunu. Hemen buradan çık. Hemen arama yerine SQL yazıyorum. Bakın, ilk olarak karşıma çıkıyor. Hemen tıklıyorum. SQL Server uygulamamız açılıyor.
Evet, SQL Server Manager Studio uygulamamız açıldı. Burada bizden Connect to Server, yani sunucuya bağlan diyor. Sunucu ismim burada yazıyor. Sizde de kendi bilgisayarınızın adı, sonra SQL Express yazacak. Connect'e tıkladığınız zaman eğer bağlantı hatası alıyorsanız ilk olarak Windows R tuşuna aynı anda basıyoruz ve arama yerine service.msc yazıyoruz. Tamam'a tıklıyorum. Burada aşağı kaydırıyoruz ve S'ye geliyoruz. Burada SQL Server. Bakın çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Eğer çalışmıyorsa buradan yeniden başlata tıklayarak aktif edebilirsiniz. Burada eğer çalışıyorsa bir diğer yöntem olarak arama yerine SQL Server, bakın 2022 Configuration Manager uygulaması var. Buna tıklıyoruz. Burada evet'e tıklıyoruz. Burada bakın SQL Server uygulamam çalışıyor.
Eğer burada da çalıştığı halde sunucu isminiz yine de gelmiyorsa bakın buna sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Burada servis yazıyor. Bunu tıkladığım zaman bakın hostname sunucu isminiz Alemdar'mış benimki. El ile de yazabiliriz. Hemen onu göstereyim. SQL uygulamama geliyorum. Eğer sizde burada hiçbir şey yazmıyorsa sunucu ismimiz Alemdar. Oradan bulduk. Sizin de kendi bilgisayar isminiz yazacak. Onu kopyalayın. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bilgisayar ismimizi yazdıktan sonra slash koyuyoruz ve SQL Express yazıyoruz. Connect dediğimiz zaman bakın serverımıza bağlandı ve açıldı. Bu şekilde bilgisayarımıza SQL Server ve SQL Server Manager Studio uygulamamızı indirdik. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.